Işıl'ın hapse girmesini ve Apo'nun da cezasını çekmesini isteyenler videomuzu beğenerek sayılarının herkes tarafından görülmesini sağlayabilirler. Işıl'ın yaptıkları onun sonunu getirecektir ve bu gerçeği çok iyi biliyor. Şu an çok kötü bir ruh halindedir. Işıl, Apo'yu suçlamak ister fakat Mustafa eski haline dönüp Işıl'ı yakalatmayı planlamaktadır. Artık onun için yolun sonu gelmiştir. Pembe'nin ölümünün ardından tüm aile bir araya gelmiştir. Nursema'nın Işıl'a verdiği ders oldukça ağır olacaktır. Işıl, Pembe'nin cenazesine katıldığında orada istenmemektedir. Pembe'nin zehirlenerek öldüğü gerçeği nihayet ortaya çıkmıştır ve otel çalışanları sorumlu tutulmaktadır. Çok geçmeden Işıl'ın yaptığı ispiyonlanır. Ancak Işıl, Abdullah'ı suçlamaya devam eder ve onu bırakmak istemez. Ona karşı büyük bir bağlanma yaşamaktadır ve psikopatça bir şekilde onu sevmektedir. Abdullah, karısının Işıl tarafından öldürüldüğünü bilmemektedir. Çocukları bunu ona söylese de Abdullah buna inanmak istemez ve Işıl gibi biriyle mutlu olacağına inanır. Ancak işler hiç de öyle olmayacaktır. Işıl'ın işlediği cinayet ona büyük bir bela açacaktır. Işıl'ın Kıvılcım'la olan dostluğu da uzun sürmez ve sona erer. Beril'in gerçek yüzü ise yavaş yavaş ortaya çıkmaktadır. İlk olarak Sönmez, ardından Meri şüphelenmeye başlamıştır ancak Kıvılcım buna inanmak istemez.